Merhaba, Disket Kutusu takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Yılın oyunu adaylarını şöyle bir bakalım dedik. Neden oluyor yılın oyunu adayları bu oyunlar?
Neden oluyor?
Senin adayın kimdir? Ben kaybedecek adaya verdim oyumu, onu söyleyeyim.
Abi <clears throat> ya ben şey merak ediyorum.
Kime verdim oyumu?
Yani niye Geoff abi sadece bunu şey yapıyor? Belki Dave the Diver'ın da yılın oyunu adayı olmasını istiyordum. Artık indie değil çünkü biz indie değiliz demişler. Bence şahane oyun Dave the Diver.
Ama Baldur's Gate indie.
Yani ne ya <laughs>
Ya indie mi indie yani şimdi. Hani 100 milyon dolara yaptılar ama oyunu indie mi indie. Şöyle.
indie skalası yapmışlar Yaşar'larda işte. Artistik olarak <laughs> serbest, nötr ve parasal olarak parasız, çulsuz, nötr, milyar şeylik olanlar. Yani Call of Duty bile indie'ye giriyor. Call of Duty orada o skalada.
Indie'ye giriyor. Çok komik ya.
<laughs> Evet.
Şöyle yani sonuçta Baldur's Gate 3 bence de yılın oyunu ödülünü alması gereken oyun.
Adaylar hakkında ne düşünüyoruz?
Ondan sonra yani teknik kalitesiyle zaten hani ya çok şaşırtan bir proje oldu ama ben Alan Wake 2'ye verdim oyumu. <laughs>
Ben daha şey vermedim. Oy vermedim.
Sen kime vereceksin?
Bak ben bu skalada şu an Kerem'in monitöre bakıyoruz. Kerem de ekrana bir şeyler koyuyordur diye tahmin ederek. Ben bu skalada abi en az oynadığım oyun olan <laughs> Baldur's Gate 3'ün <laughs> alacağını biliyorum ama yani Tears of the Kingdom'la Baldur's Gate 3 inovasyon, ölçek ve yapmaya çalıştığı şeyi hem yenilikçi olup hem bu ölçekte bu kadar başarılı yapma konusunda çok iyiler. Ama gözüm oradan Mario Bros. Wonder'a kayıyor.
Sen onu oynuyorsun şu anda.
Yani ben şu anda oynuyorum. Kızımla oynuyorum. 40 yıl geçmiş üstünden. Hala mı <laughs> mükemmel olur ya? Yani bir platforming. Yani hala mı yenilikçi olur?
Çünkü gameplay.
Ha, yani Nintendo'nun bu listede iki tane oyunun birden olması yani hem şey şaşırılacak bir şey değil. Hem Nintendo açısından ne kadar büyük bir firma olduğunu, Türkiye'de pek sevilmemesi, o pek diğerleri kadar yaygın olmaması nedeni, pahalılık nedeniyle.
Pahalı hocam, pahalı pahalı. Kim yazmış geçen de? Kim söyledi bizim grupta biri söyledi, çok güldüm ya. Bunlar dedi oyun sektörünün Armani'si falan herhalde dedi yani böyle.
Ya hem öyle
Hiç indirim olmuyor, <laughs> hiçbir şey olmuyor böyle falan.
hem öyle hem de Türkiye'de ya çocuk oyunu bunlar deyip uzanamadığın üzüme koruk deme taktiği uygulanıyor. Ama hakikaten Super Mario Bros.
Sen bana
Wonder acayip bir oyun ya.
ikizlerin en son doğum gününe geldiğimiz gün bana şey oynattın. Tears of Kingdom oynattın. Ben o gün ilk defa Tears of Kingdom gördüm. Ondan sonra Zelda'da. Ben inanamamıştım detay seviyesine.
Ve sana gösterdiğim kısmı %0.001'idir. Ben bitirmeyi...
Sinan böyle bir şeyler yaptı, görevi o yaptı, şeyleri çözdü, sonra bulutlara çıktı, yerin altına indi. Her yerde bir şey var abi. İnanılmaz bir ölçeği vardı öyle.
Abi inanılmaz ve hani evet kartuşta geliyor ve yani buluta çıkayım diyorsun.
Ve kartuş da gelmiyor mu abi bu oyun?
Mantıken ne yapman lazım? Yani diğer oyunlarda bir yerden bir yere koşarsın, <clears throat> dağdan gidersin. Ya hayır. Ha, şurada tahta var. Ha 15 saat önce aldığım baloncuk vardı. <laughs> Baloncuğu tahtaya birleştireyim. Ha ağırlık benden dolayı böyle yamuluyor. İki baloncuk koyayım. Olmadı. Balon bulayım, 4 balon. O balonlarla çıkayım.
Füz diye ve bunu yaptı.
Rüzgar var. Rüzgar beni böyle itiyor. Füze de koyayım. Füzeyi sağdan soldan ateşlerim. Öyle yani Böyle bir serbestlik yok derken Baldur's Gate 3 düşüyor atom bombası şeklinde tepemize yani ya.
Heh. Bu tarz şeyleri benzer böyle çözümleri Baldur's Gate'de yapabiliyorsun bu arada. Yani ben haritanın erişemediğim noktalarına, oyunun bana anlatmadığı mekanikleri kendim düşünerek çok geçtiğim oldu mesela. Yani o kadar fazla oyun sana serbestlik veriyor ki oyun içerisinde.
Evet.
Hiç unutmuyorum yani bir yerde bir yerden bir yere mesela karakterle zıplayarak geçemem ama da gitmem gereken bir yer var. Bir tane işte şey vardı, parşömen vardı. İşte zıplatma alanını alt katına çıkartan mesela bir kere kullanabiliyorsun. Onu yaptım. Fakat oraya gitmem bir şeyi tetikledi. Ondan sonra tuzağı da tetikledim mesela. <laughs> Tuzaktan dolayı ondan yanımda da işte tuzak imha kitim yoktu. Geri dönüp onu almak zorunda kaldım. Bu sefer de parşömenim bitmişti. Aa dedim ondan sonra lan üst üste dizeyim bakayım kutuları, belki onun üstüne atlarım. Oldu ya lan. Yani kutunun üstüne dizdim mesela. Pıt diye onu atlamaya başardım yükseltiyi şey yapabildiğim için mesela.
Piu diye birazcık ileriye de şey yapabiliyorsun Baldur's Gate'te böyle ışınlanabiliyorsun bıçık diye.
İyi. Ha yani tamam, Baldur's Gate'de de oyuncuya inanılmaz bir serbestlik veriyor. Yani oyundaki nesneleri, büyüleri amaçları dışında kullanabiliyorsun çoğu zaman. Yani tabii şeyden bahsetmiyorum bile hiç yani hani uzunca yıllar sonra bir RPG oyunda gerçekten istediğim kişi olabilmeyi başardım yani orada. Bu çok şeydi benim için. Oyundaki asıl değer önerisiydi benim için. Baktım abi nasıl olmak istiyorsam öyle olabiliyorum ve sonuçları da aşağı yukarı tahmin edebildiğim şekilde oluyor. Yani buna inanılmaz keyif aldım yani.
Ya şu listeye bakıyorum. Resmen oyun sektörünün, 40 yıllık oyun sektörünün damıtılmış hali gibi geliyor bana. Yani mükemmel serbestlik. Baldur's Gate 3, Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Zelda.
Mükemmel gameplay. Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder. Mükemmel narrative ama narrative'in kendisi değil, anlatımı.
Narrative anlatı.
Faruk'un söylediği gibi hikaye değil de hikayenin anlatılış şekli Alan Wake 2'de.
Evet.
Resident Evil 4'te mükemmel remake'ten mi girsin? Zaten yani aksiyon korku oyununun ilk gerçek anlamda başlatan oyun olarak tekrar kendini yaratıyor. Ama mesela Resident Evil 4 buradaysa Dead Space Remake'in de burada olması lazım.
Neden Dead Space Remake yok da Resident Evil 4 Remake var sen?
Bence biraz şeyden, yani kişisel tercihlerden. Bence Dead Space Remake Resident Evil 4 Remake'ten daha iyiydi. Oynayıp bitirmiş miydin sen Dead Space Remake?
Tartışılır. Hepsini. Tartışılır.
Tartışılır.
Tartışılır. Tartışabiliriz bunu.
Ama Resident Evil 4 buradaysa Dead Space'de eşit derecede bence burada olmayı hak eden bir oyun.
Olabilir. Buna katılabilirim.
Mesela Starfield doğal olarak burada değil. Benim kişisel tercihim olarak seviyorum. Elimdeki oyunlar bitince geri dönüp devam edeceğim. O zamana kadar modlar da iyice gelişir. Ama Cyberpunk mesela.
Hı.
Evet, 3 yıl öncesinin oyunu DLC ile burada ama zaman ayırıp, bütçe ayırıp oyunu bu hale getirmişken yani yılın oyununa tabii sokmazsın da ne bileyim Cyberpunk bu haliyle 2020'de çıksaydı yılın oyununu diye böyle tabağın dibini sıyırırdı.
Hı. Hı. Evet. Evet. Alır o toptan. Evet.
O da mesela Starfield'dan Cyberpunk'a geçince Starfield'e dönmek iyice zorlaşıyor.
Ben
Benzer yapıda oyunlar oldukları için falan.
tabii yani ama ben
Yani neler neler daha bu yıl buraya girmesi gereken
tabii canım. Ama şu var. Ben Alan Wake 2'nin yeterince övülmediğini düşünüyorum abi. <laughs> Onu söyleyeyim ya.
abi Alan Wake 2 gerçekten senin, benim, Enis'in, işte bizim kafamızdaki insanların aşık olacağı.
<laughs>
Ben şeye çok üzüldüm. New Game Plus'a direkt geçerim. Büyük ihtimalle o manuskriptlerde üstü scratchlenmiş, kararmış şeylerin açık hallerini göreceğiz.
Yok. Evet.
Veya giremediğimiz odalar var üstünde spiral olan, fark etmişsindir.
Onları bitirince giremiyor musun? Spoiler olacak gerçi ama.
Ha yok, New Game Plus sonradan gelecekmiş. Yıl sonuna doğru gelecekmiş.
Ha, mantıklı.
Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Başladım gittim ben. Ya yeni bir şey olacak diye bekliyorum. Yok. Bana bunu yaşatan oyunlar iyi oyunlar oluyor gerçekten. Yani yılına şey veren, böyle damga basan oyunlar oluyor.
Öyle. Evet. Abi ben, <clears throat> yani şöyle.
Bitirir bitirmez ben bir oyuna geri dönmem. Oh bitti, yeni oyunuma geçeyim derim.
Evet. Alan Wake 2 resmen ben bitmesin diye oynadım. Yani böyle bitmesin, yavaş yavaş sindire sindire. Yani korku hayatta kalma, korku artı korku hayatta kalma türünün en rafine bence, en olgun, en entelektüel olarak tamam hali bence bu.
Hı.
Ondan sonra bu tamamen şeyle alakası yok yani, işte art house stil olmasıyla bilmem ne şununla alakası yok. Şununla alakası var. Herkes Alan Wake, Control, işte Remedy Universe'ü, Remedy Connected Universe'ü uzaktan nasıl bakıyor bilmiyorum. Hani belki biraz gereğinden fazla karmaşık, gereğinden fazla bireysel şu mu?
Kontrolü sevmeyen insanlar var. Normaldir. Yani Alan Wake 2 de zor zor sevilmesi zor bir oyun.
Ya bak bak bunlar sevilmesi ya sevilmeyebilir, çok da anlarım yani. Bunlar birazcık benim kendi kişisel beğenilerimle alakalı olduğu için bu kadar ben bir yerlere koyuyorum. Bunu kabul ediyorum ondan sonra ama yine de yani hayatının böyle yıllarca senesi oyun kritiği yaparak geçmiş bir insan olarak şeyi söylemem lazım. Şimdi her oyun tasarımcısının ben zannediyorum ki kafasında bir tutku, bir hayal vardır.
Hı.
Yani bu hayalleri yavaş yavaş o piramidi tırmanarak aslında kendini gerçekleştirmek gibi düşünebiliriz orada. Şimdi ilk Max Payne oyunundan beri sinematik anlatım, ondan sonra işte oyunu tek düzelikten çıkarma, ondan sonra zaman zaman çuvalladılar da bunu yaparken gibi kaygıları vardı Remedy'nin.
Hı.
Bunu çok bariz bir şekilde belliydi. Kontrolde bir hadi canım dedirttiler bize. Bir başardılar yani. Bunu da en çok narratifle başardılar.
Abi gameplay olarak, yani combat olarak en sağlam oyunları Control'de, onu kabul ederim.
Yani konu orası canım tabii.
Yani Alan Wake'in combat'ı bir şey hani yan
Evet.
gameplay döngüsü.
Şimdi şöyle, ben yani kişisel beğeni kişisel beğeni derken şundan yola çıkıyorum her seferinde. Oyun eğlenceli olacak tabii ki. Gameplay unsurları eğlenceli olacak. Fakat onun etrafını ören ve seni daha sonrasında merak ettiren bir hikaye örgüsü benim için olmazsa olmaz. Yani benim o oyunu oynamamı sağlayan şey, evet, Alan Wake'in Combat çok zevkli bence mesela.
Yani bayağı keyif alıyorum yani. Çünkü çok fazla varyasyon yapabiliyorsun bu arada. Itemlara ve düşman tiplerine göre. Ve gerektiği kadar. Oyunun temposu çok iyi ayarlanmış. Hadi bunun yanında oyun aslında bence çok anlaşılabilir bir hikayesi var. Yani sonradan tekrar özellikle ilk oyunla, yani ilk oyun tazeyse kafanda, tamam mı?
O yüzden baştan başladım yani. Ha, bende hiç değil.
İlk oyun ve kontrol tazeyse kafanda şit diye birleştirmiş her şeyi birbirine. Yani çok bazı şeyler çok net ve şey çok başarılı bir anlatım şekli. Yani konvansiyonel bir insanın, yani bir FBI ajanının gözünden o dünyanın anlaşılmaya çalışması, bir mantığa oturtulmaya çalışılması. Ya bu böyleydi ama şimdi bu böyle oluyor gibisinden. Aslında senin kafanda olan sorular. Çünkü genelde bu tarz oyunlar seyircinin veya oyuncunun sorduğu soruları zikretmezler oyun içerisinde. Yani senin kafanda oluşan soruyu orada o acknowledge etmez genelde. Seni biraz baş başa bırakır şeyle. Benim burada en çok sevdiğim konu gerçekten saga gibi hissediyorsun o sırada. Ya bu mesela Jesse Faden mesela, tamam mı, Control'deki. Ya biz buraya geldik ama herkes farkında olayın yani. Adam, bu zaten seçilmiş yeni direktör olacak bu.
Evet.
Tamam mı? Buranın yeni patronu olacak bu ama o farkında değil. Polaris kimse bilmiyor falan. Jesse Faden mesela Metaverse'e ilk girdiği zaman Former geliyor da böyle. Diyor ya.
Allah, kontrol spoilerları yağıyor.
Tamam mı? Ama başına koyar artık o da. Editörümüz biraz şey yapsın. <laughs> Former geldiği zaman what the fuck falan diye tepki veriyor. Ben bunu seviyorum abi. Yani ben de çünkü orada o tepkileri veriyorum. Ben o oyun dünyasıyla alakalı sorduğum soruların oyun tarafından acknowledge edilmesi benim hoşuma gidiyor. Daha çok ben böyle bir araya yani organik bir bağ kurduğumu hissediyorum oyun içerisiyle. Dolayısıyla bana anlamsız gelen şeyler aslında oyun dünyası için de anlamsız. Ha doğru lan, hakikaten bu niye burada var diyorsun. Bunu abi oyuncuyu immersion açısından, yani oyun içerisine hapsetme açısından böyle benim oynadığım en iyi korku korku hayatta kalma oyunu oldu Alan Wake 2.
Alan Wake 2.
Ve hiçbir şey havada kalmıyor. Hiçbir şey derken birkaç şey havada kalıyor ama asıl saç ayakları oturuyor yerine.
Peki Spider-Man 2 ya Spider-Man 2 de hakikaten
<clears throat> Bayıldım. <laughs> Harika, nefis.
şahane ama alamaz yılın oyununu.
Alamaz, yok alamaz, alamaz.
Yani niye alamaz? Sadece bir önceki oyununa çok benziyor diyeyim.
Şöyle
Eğer öyle diyorsak bir önceki başka hiçbir şeye benzemeyen Baldur's Gate 3 belki burada. Zelda da öyle aslında. Mario hep böyle 40 yıldır rafine ola ola artık şey oldu zaten ya.
şey olduğunu düşünüyorum birazcık. Yani Marvel Spider-Man'in Sony Exclusive kategorisinden girdiğini düşünüyorum ben oraya açıkçası. Hak ediyor mu? Bence hak ediyor orada olmayı, onu söyleyeyim.
Bence de hak eder.
Yani çünkü bu kadar cilalı, özellikle seyahat etmesi bu kadar zevkli, gameplay, combat'ı, karakteri şu bu kadar zevkli, eğlenceli, tertemiz bir süper kahraman deneyimi yok ya, o da yok yani.
Pure Pak böyle.
O da çok fazla yok. Yani baktığın zaman bu karakterlerin hakkını veriyor ama veriyor. Ondan sonra bence de hak ederek gelmiştir buraya ama kim istediğim gibi. Ya bu 6 oyunun işte hiç Sony exclusive yok ya, bir tane koyalım hadi den de girmiş dese kimse ona da bir şey diyemem yani. Doğrudur derim yani.
Peki kim alır sence?
Alan Wake.
<laughs>
<laughs> Ben kazanabilecek adaya verdim oyumu.
Bak ben şeye inanıyorum. Herkes Alan Wake'e bassa bile dönüp kafalarına göre içeride o kuliste ya şeyde öncesinde tabii ki karar veriliyor ve hani şuraya baktığımda yenilikçilik ve cesurluk olarak Baldur's Gate 3 diyorum.
Yok. Evet.
Yani Zelda tek başına, yani Baldur's Gate 3 olmasa olur da kesin Tears of the Kingdom alır derdim.
Abi Baldur's Gate... Eyvallah.
Çünkü yani yeterince övemedik arkadaşlar Tears of the Kingdom'ı.
Doğru. Evet, çok üstüne geçti.
Türkiye'de olduğumuz için yeterince övemedik.
Doğru söylüyorsun. Abi
Gerçekten bambaşka bir deneyim Tears of the Kingdom.
evet.
Önceki Zelda'ları oynamış olmanıza da çok gerek yok. Ben hemen hemen hepsini unutuyorum oynadıktan sonra. Ama Baldur's Gate 3 nispeten bağımsız, her ne kadar 100 milyon dolar bütçeyle yapılmış olsa da çok cesur. Ondan sonra çok yenilikçi, belki de çığır açabilecek, yani bir sayfayı kapatabilecek.
Belki değil, kesin öyle. Onu söyleyeyim.
BioWare bence tir tir titriyordur. Hala her N7, November 7'de Mass Effect günü ya. Ondan sonra hala teaser yayınlıyorlar. Yeter daha diye dalmışlar basın artık. Yani o 10 yıl oldu. Andromeda bir önceki yaptığın oyun.
Ne kadar oldu Andromeda çıkalı ya?
Andromeda çıkalı herhalde 6 sene falan oldu ama Mass Effect 3'ten itibaren say 10 sene olmuştur bir önceki doğru düzgün Mass Effect'ten beri. Hala 1-2 saniyelik teaser yayınlıyorsun N7'lerde. Dragon Age de yok ortalıkta. Bütün baba yavrular gitmiş. Mike'lar falan filan. Herkes ayrılmış şeyden, BioWare'den. Hala teaser yayınlıyorsun. Öbürü orada cayırt diye hayvanlık yapıyor ya.
Hayvanlık yaptı.
Baldur's Gate 3.
Ne? Bir de şimdi bu utanmazlar gidip yeni Mass Effect'te microtransaction falan da yaparlar ha kesin gene.
Artık bitti o devir abi. Ben herkes kımıl kımıl yani bana milyar dolar hayali gördürmen lazım. Aynı şeyi yani yatırımcılar girişimcilere söylüyor.
<laughs>
Milyar dolar hayali gördürmezsen tamam evet gördürmeyelim. Yani 100 milyon dolar beğenmiyor.
200 milyon doları beğenmiyor mu? <laughs>
Aynısı oyunlara da söyleniyordu. Artık kımıl kımıl geri geliyorlar. Çünkü o şeyler bitti. Tatlı freemium'dan milyar dolarlar kazanma dönemleri bitti. Apple'da, Google'da yeter daha diye biraz şeyi kıstılar. Daha kişisel gizliliğe önem veren yapılara geçtiler.
Aynen. Evet.
Kımıl kımıl single'a doğru geri dönüyorlar yavaş yavaş.
Gene. Abi yani Baldur's Gate 3'ün yap. Bence de yani şöyle bir şey var. Hani oyun sektörünün geleceğinin sağlıklı bir geleceği açısından Baldur's Gate'in daha da fazla övülmesi lazım. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Yani oyun, çünkü yaptıkları şey aslında baktığın zaman son derece yapılması zor. Son derece riskli. Büyük bir RPG üreticilerin yıllar önce bıraktığı mekanikleri sen alacaksın.
Aynen.
Yani bırakmış adamlar abi. Bunları artık yeni nesil oynamaz ya bırakmışlar. Ne oldu?
Bak, bak şu tabloda neyi göremiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne oldu kardeşim? Ne oldu yani?
Sevgili Faruk.
Ne?
Bir tane hani içinde microtransaction olan oyun yok. Bir tane Game as a Service yok. Bir tane online komponenti olan oyun yok şunların içinde. Baldur's Gate 3'ün var. Yalan olmasın.
Ne var la Baldur's Gate 3?
Baldur's Gate 3 arkadaşlarınla oynayabiliyorsun co-op olarak. O kadar.
Aman ben de zannediyorum ki şey yok abi.
Yok aga yok.
<clears throat> Ne olacak ondan canım?
Yani Single player'lar ölüyor mu?
Ölmüş bayağı, baksana gömüyoruz şu anda hepsini teker teker, baksana.
Bayağı. <laughs>
Yani oyun iyi olduğu zaman her zaman şansı var. Yol su akar yolunu bu. Tıpkı Baldur's Gate 3 örneğinde olduğu gibi ne kadar ödül alırsa da azdır. Ben şey gibi görebiliriz yani böyle bu sene hasla yani bu seneki oyunları Baldur's Gate, Alan Wake, belki Resident Evil 4, Super Mario Wonder, kesinlikle Tears of the Kingdom. Bunlar abi oyun sektörünün asıl saç ayakları abi yani.
Evet. Ben şimdi neyi merak ettim biliyor musun? Geçen sene 2023'te çıkacak oyunlar videosu yapmıştık. Çok da izlenmişti. Orada ne kadar yanıldık acaba? Geri dönüp hem izleyeceğim. <laughs> Onun bir değerlendirme videosunu yapalım 2024 oyunları şeyinden önce.
Yapalım ya, güzel fikir, çok iyi fikir ha.
Hiçbirimizin Baldur's Gate 3'ü böyle kale aldığımızı hatırlamıyorum yani.
Ne kadar bomba olacağından. He. Abi beni yani tabii.
Dönüp dönüp bakacağım yani.
<laughs>
Starfield bence çok orada vuuu diye gazlamışızdır. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Twitter, TikTok, Instagram bunlarda da varız. Oraları da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.